Merhabalar sevgili çiçek dostlarım, sevgili takipçilerim. Bugün bu güzelliklerle videomu çekmek istedim. Menekşelerimle. Buradaki da mor menekşe kat katı. Maşallah subhanallah. Aylardır da açıyorlar. Biri uçuk pembe, biri mor menekşe. Burada da fide yaptığım menekşeydi. O da patladı yani. iki üç tane bebekleri var. Bu da yaprak daha yeni ektim. Köklendi ama daha filiz çıkarmadı. Şöyle bu güzelliklerle size bir çekiliş yapayım dedim. Video çekim yapayım dedim. Arkadaşlar bir de bu güzelliklerle sizi bugün çekmek istedim. Bakar mısınız? Leş kaktüsüm de açtı yani. Çok da güzel çiçek çiçeği. Şöyle bir yakından çekim yapayım dedim. Bir iğne oyası gibi. Biraz akşamüstü olduğu için biraz karanlık çekiyor ama yanında da tomurcukları var. Bayağı öbür arka taraflarda da var bir sürü. Bir de burada açmış ortasında. Burada dalların altında kalmış. Şöyle çekeyim. Çiçekleri bir suladım arkadaşlar. Çok sıcak. İzmir yanıyor yani. Gerçekten yanıyor. Bu tarafı fazla geçemedim. İşe gidiyor olduğum için de bakamadım. Bu da geçen yıldan kaldığım, kalmış olan biberlerim. Bu tam dört yaşında arkadaşlar. dört yıldır aynı bu biber fidanı. Kış gelirken yapraklar dökülüyor ve gene döküyor yani. Yanında da formalar var. Böyle kaktüslerim. Şöyle bir çekiliş yapayım balkondan. Bu da kaktüsüm. Bunu su vermeyi unutmuşum. Hepsini suladım, bu kalmış. Bu da inciri olan kaktüs arkadaşlar. Onun meyvesi yeniyor yani. Hem de çok şifalı. Onu yine ekmiştim geçen yıl. O da böyle yaprak çıkardı. Bayağı büyüdü. Burada da sardunyalarım var. Şu özel tok sardunyam, o da geçti. Arkada da mor telgrafım var. Şöyle. Bu da ıtır çiçeği. Şurada da sukulentlerim. Bu da Yunus sukulentim. Yunus balığı şeklinde. Aynen öyle yani. Şöyle bir çekim yapayım. Bunlar da öyle. Arkadaşlar bayağı büyüdü benim bu sukulentlerim. Artık nereye koyacağımı bilmiyorum. Balkonumda taşıyor yani. Eğer almak isteyen olursa bana Instagram'dan yazabilir yani. Aydileğin Çiçekleri hesabından beni mesaj atabilirsiniz D M'den. Size geri dönerim. Yani onları da biraz elden çıkarmak istiyorum. Kıyamıyorum ama yapacak bir şeyim yok. Çünkü yerim yok.
Yani yerim olmadığı için yani satmak istiyorum birazını da. Şu da çok güzel. Süper bu. Bir de sıcaktan mı nedir arkadaşlar? Hemen buradaki sukulentim de böyle kök çürümesi olmuş. Erimiş bugün gördüm. Artık onu buradan ayıklayacağım. Burada da bir tane daha böyle kaktüsüm var. Leş kaktüsü. Bakalım o nasıl açacak. Şöyle. Yani. Güzel oldular ama öbürküsü niye böyle kök çürümesi oldu, eridi bilmiyorum. O da ay kaktüsü. Çok güzeldi. Ay pardon, ak kaktüs dediğim. Çok güzel sukulentti yani o da. Şurada para ağaçlarım var yukarıda. Şöyle bir çekeyim size de. Bu da özellikle sardunya, daha hiç açmadı. Bu da aşkın gözyaşları. Büyük yapraklı olanlar. Burada da sukulentler var. Hala bunu yapamadım yani. İşe de gittiğim için bunları buradan kökleyip başka çiçek ekecektim. Küpe çiçeği, onu da ekemedim. Böyle sizinle bir balkon turu yapmak istedim akşamüstü. Burada da yine sukulentlerim var. Bunlar da bayağı çok büyüdüler maşallah. Şöyle. Yani bunlardan vermek istiyorum arkadaşlar. Eğer isteyen olursa. Burada böyle prenses çamları, mavi tepeşir. Bu mavi tepeşir burada da çiçek açtı orada orada. Artık her yerim o kadar dolu ki yani geçemiyorum. Balkona da geçemiyorum arkadaşlar. Burada da pijamalı mor telgrafım var. Bu da bayağı büyüdü yani. Saksıları almaz oldu. Çok da güzel. Şöyle bir çekeyim size. Bu taş kaktüsüm. Ay, ay kaktüsüm. Hala daha birkaç tane daha çiçeği kaldı. Bu da mum çiçeğim arkadaşlar. Orada küçük saksının içinde. Böyle. Yani balkonda alacak konacak yer kalmadı. Şunlar da verigatalı para ağaçları. Küba kekiğim. Bu da para ağacı. Bu da paşa kılıcı. Gül kılıç yani. Şunlar da. Bunlar da bayağı büyüdüler.
Gazanyalar da açıyor gündüz ama şimdi çiçekleri kapandı artık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz. Şöyle bir çekeyim şu güzelliğini. Yani hep bunlardan vermek istiyorum arkadaşlar. Satışını yapmak istiyorum. Eğer almak isterseniz. Evet, tekrardan göstereyim. Şöyle. Bu da leş kaktüsü demek istemiyorum ama polis yıldızı diyorlar. Damat bohçası. Yani ben bunu çok seviyorum. Çok da güzel. Benim bu neredeyse yirmi yıllık çiçeğim arkadaşlar. Bunlardan kimlere vermedim kimlere. Yani bütün İzmir'i dağıttım neredeyse. Bütün arkadaşların evlerinde var yani. Şöyle akşam size bir kısa bir video çekeyim istedim arkadaşlar. Şöyle bu tarafa geçeyim ve tekrardan bu güzelliklerle videomu kapatayım. Arkadaşlar sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalım ücretsizdir. Abone olursanız, zil butonuna basarsanız short videolardan ve videolardan haberdar olursunuz. Şöyle bir çekiliş yapayım size bu güzelliklerle. Hayırlı akşamlar.